Merhabalar, ben İzmir Demokrasi Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı Bölümü 4. sınıf öğrencisi Berivan Ayık. Bu videoda sizlere bölümümüzü tanıtacağım. İngiliz Dili ve Edebiyatı Bölümü, düşünen, analiz yapabilen, eleştirel ve disiplinler arası bakış açısına sahip, dil becerileri gelişmiş filologlar yetiştirmeyi amaçlar. İzmir Demokrasi Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı Bölümü 2019 yılında kurulmuştur. Anabilim dalı kadrosunda kurucu öğretim üyesi Profesör Doktor Berna Ayçe Ülker Erkan ile birlikte bir profesör ve bir doçent olmak üzere toplam 3 öğretim üyesi ve bir araştırma görevlisi bulunmaktadır. Bölüm 2020-2021 akademik yılı güz döneminde ilk lisans, tezli yüksek lisans ve doktora öğrencilerini alarak eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmeye başlamıştır. Bölümümüzün Sırbistan, Letonya ve Macaristan olmak üzere 3 farklı ülkedeki üniversitelerle Erasmus Anlaşması bulunmaktadır. Öğretim üyelerimizin katkı sağladıkları ulusal ve uluslararası faaliyetler ve projelerin yanı sıra öğrenciler ile düzenlenen Student Seminars ELL etkinlikleri sayesinde interaktif eğitim imkanı sunulmaktadır. Böylece öğrencilerin hem akademik hem de sosyal gelişimleri desteklenmektedir. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümü mezunları çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarında görevler yapabilmekte, yayın evleri, dergiler, gazeteler, film stüdyoları ve uluslararası kuruluşlarda Avrupa Topluluğu ile ilişkili kurum ve projelerde iş olanakları bulabilmektedirler. Mezunlar çeviri becerilerini geliştirerek farklı sektörlerde yazılı, sözlü çevirmen olarak çalışabilirler. Ayrıca bölüm mezunları akademik alanda bilimsel çalışmalarını üniversite çatısı altında sürdürebilirler.